Supplementlerin, takviye edici gıdaların kullanım şekilleri, zamanları, dozları vardır. Profesyonel sporun bir kesin gerekliliğidir. Kesin. Ben sonda söyleyeceğimi başta söyleyeyim. Eğer siz bunu beslenmenin, doğal besinlerin ikamesi olarak kullanıyorsanız bu bir felaket.
Benim de şimdi takviye gıda ile ilgili destekçilerim var. Ya şimdi bu soru onlara da olur mu olmaz mı bilmiyorum. Öyle bir soru soracağım ki Yalçın öğretmenim, bu kadar proteine ihtiyacımız var mı?
Estağfurullah.
Ben sadece balık yağı kullanıyorum. İstesem sınırsız ya, bakın sınırsız protein tozu, gainer, kreatin, ama bizim bu kadar çok protein tozu kullanmamıza gerekli bir sebep var mı? Çünkü bakıyorum vücut geliştirmecilere gerçekten saygım sonsuz. Seneler geçiyor, her şeyi böyle yağ gibi sarkan giden arkadaşlarım da oldu. Yani biz ne yapmalıyız Yalçın öğretmenim? <laughs> Bunları kullanmalı mıyız? Bu kadar peynirle ilgili kartlardan ulaşabilirsiniz. Bir video çektik. Ne yapacağız?
Şöyle, şimdi bunu sadece protein tozuna indirgemeyelim. Şöyle cevap vermek isterim, eğer sizin için de uygunsa. Supplementlerin, takviye edici gıdaların kullanım şekilleri, zamanları, dozları vardır. Ben sonda söyleyeceğimi başta söyleyeyim. Eğer siz bunu beslenmenin, doğal besinlerin ikamesi olarak kullanıyorsanız bu bir felaket. Ama zaten profesyonel sporcular böyle kullanmıyorlar. Profesyonel sporda, yani bunu ayırmak lazım. Sağlık için spor yapanlarla profesyonel sporcuların supplement kullanımları, dozları, zamanlamaları, bunların hepsi birbirinden farklıdır. Profesyonel sporcular zaten hangi sporu yapıyorlarsa, o işte metabolik hızları ne ölçüdeyse, o sporun performans gereklilikleri neyse, antrenmanların kapsamına, şiddetine, sıklığına göre belli supplementleri kullanmak zorundalar. Sağlık için spor yapanlar ise lazımsa lazım olduğu doz kadar lazım olan supplementi kullanmalı. İşte protein tozu da var, metabolik hızlandırıcılar da var, çeşitli vitamin, mineraller var, amino asitler var. Supplement çok büyük bir deniz. Sıkıntı şu, ben bunu bir örnekle anlatayım. İzin verir misiniz bu konuda? Bir örnek vermeme.
Sizin hocam istediğiniz gibi.
Şimdi bundan bir 3-4 sene önce üniversitedeyim. Şu an bulunduğum yerdeyim, yani odamdayım. Birinci sınıf öğrencisi bir arkadaş geldi. Elinde böyle bavulla geldi. Şu an benim masamda gördüğünüz her şeyi böyle kenara itti. Hocam dedi, size bir şey sormak istiyorum. Siz dedi bu konulardan anlıyor musunuz? Buyur dedim. O bavulu açtı. Bavulun içinden bir tane işte gainer çıkardı, protein tozu. Bir tane metabolik hızlandırıcı çıkardı. Bir de böyle içinde her şeyin olduğu bir multivitamin çıkardı. Şimdi ben dedi antrenmanlara başlayacağım. Bunları dedi nasıl kullanayım size dedi sormak istedim. En son dedim antrenmanınızı ne zaman yaptınız? Ya 1-1,5 sene olmuştur. 1-1,5 senedir antrenman yapmıyorum dedi. Dedim ki bekle. <laughs> Bunları dedim bavula geri koy. <laughs> Önce antrenmana başla. Metabolik hızın belli bir level'a gelsin. Belli bir seviyede metabolik hızının artması lazım. O antrenman rutinine bir alış. Sonrasında lazım olan supplement neyse gerekli dozda kullanırsın. Bu kadar. Bu yüzden ben supplementlerin doğru dozda bilinçli kişilerin önerileriyle gerekliyse kullanılması taraftarıyım. Bu bağlamda supplementler özetlersek profesyonel sporun bir kesin gerekliliğidir. Kesin. Sağlık için spor yapan insanlarda neye ihtiyaçları varsa belli dönemler, belli dozlarda kullanmalıdır. Ama asla doğal besinlerin yerini almaz supplementler. Zaten onların da öyle bir iddiası yok.
Bir de ucuz supplementler kullanmayın. Gerçekten bilinen markalara gidin. Bunların sertifikalarına bakın. Çünkü şöyle düşünün. Sonuçta bu adam bir şeyden kar edecek ya. Çok ucuz olduğu zaman da yani bir kreatin var, bir kreatin var. Anlatabiliyor muyum? Bu kadar ucuzsa o zaman burada bir şey götürür yani. Bir kalitesizlik varsa sen buradan kar edersin de yani yan sanayi bir elektronik ürün almaya benzemez. Buradaki alacağın yan sanayi sağlığınla ödersin. Bugün git bakayım bir hastaneye, kontrolü ne kadar <laughs> yapıyorlar. Yani bunları da düşünmek lazım hocam. Ben sizi çok net anladım. Buradaki özet şu: ucuz etin yahnisi yenmez. Her şeyin fazlası zarar.
Evet. Evet.
Bu kadar net.
Doğru, bu kadar net. Yani bir sürü supplement markası var. Türk markamız da var, Türk markalarımız da var, yabancı markalar da var. Güvenilir olanlarından, bilindik olan markalardan alın. Ha, çok titizlenen birisiyseniz gidip kimyasal analizini yaptırırsınız. Bunun içinde bilmem kaç miligram bilmem ne var mıymış diye.
<laughs>
Yani.
Yani aynen öyle. Hocam o zaman bu soru çok güzel oldu.
Evet.
Çünkü herkesin sorduğu, bakın size masanızı <laughs> dağıtacak kadar <laughs> soru sorduracak bir şey.
Ya, <laughs> ha, sonra o arkadaş anladı şeyi, yani normal sisteme girdi. <laughs> Supplement kullanmaya da başladı.
<laughs> Şimdi yorum kısmından yazmasın bize de.
Yok.
Merak ettiğiniz sorular varsa.
<laughs> Ona da selam olsun. O da öğrencimiz canım ben. Benim öğrencim yani o sonuçta.
Eyvallah.
Herkese o konuda başarılar dilerim. <laughs> Bilinçli kullanım dilerim.
Şimdi artık benim sürecimdeki sorular geliyor.
Buyurunuz.
Hazırsanız geliyor ama bir sonraki videoda.